Elimizde kaynayan bir çaydanlığımız var. Bir de Unit marka kızılötesi ısı ölçer var. Gelin bir ısısını ölçelim ne kadar. Şöyle göstereyim, kaynıyor. Biz biliriz ki kaynayan su 100 derece olur. Saf suysa eğer. Şimdi bakalım ısısına. Bakın 48 gösteriyor. Sizce bu hatalı mı? Bakın şöyle bir daha ölçüyorum. 46 gösteriyor. Yoksa biz mi ölçmesini bilmiyoruz? Şöyle, eğer bazı metallerin ve özellikle parlak yüzeyli metallerin, çelik de dahil buna, daha az ışınım yaptıklarını bilmezsek evet yanlış ölçeriz. Bunu doğru ölçmek için buraya bir kağıt bant yapıştırdım. Bakın şimdi kağıt bantı ölçüyorum. 101 derece, 96 derece. Şöyle geçiyorum. 42 derece. Şöyle geçiyorum. 98 derece. Özellikle metallerde bu şekilde kullanmanız gerekiyor. Parlak yüzeyli metallere böyle bir bant yapıştırarak ve tabi bu bantın biraz bekleyerek ki ısısını alsın tam olarak doğru değere ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.